Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, sisin ortasında kalmıştık. Şimdi tanka öncülük edeceğiz. Çünkü etrafta kontrol noktaları var. Eğer siste görmeden girersek tankı haşat ederler. Tek tankımız bu. Şekil bir A'da görüldüğü gibi. Ee, şu an tek tabancayız. Ee, yani tek tabancayız derken hem yalnızız anlamında hem de ee, başka kimse yok bize yardım edecek. Ne bağırıyorsunuz lan mallar? Nasıl gördün lan? Baba nasıl vuruyor? La la. Birazdan bes gelir. Çatışma çıkınca geliyor çünkü. Oha. Ha, sonunda öldü. Şimdi şunun etrafını sarayım ki. Hı. Alsana lan. Ha. İyi, tank hasar almadı. Alsa bile onu iyileştirebiliyoruz. Burada bir şey mi var? Tuzaklı olması evet.
Edwards, there you are, lad. Magic driver, that's magic. Wouldn't even know there was a war on, eh?
<laughs> Ha, eğer tank hasar alırsa azarlıyor bizi bir de.
Hang back, I'm pushing through the wire.
Burada bir şey var mı? Ha, bak burası iyiymiş. Çubuk bomba. Al. Lazım olur.
Edwards, get up front and lead us through. Don't get too far ahead.
Siper gürzü ne lan? Siktir et. Pompalı mı bu? Evet, pompalı. Pompalı iyidir ya. Ee, yine sis var.
Listen, sir, I know we're asking a lot here, but this job needs doing. Find us a path through those woods.
Ee, buradan yine yolu temizleyeceğiz.
Los. Waren die anderen!
Burada bir şey var mı? Orada önemli bir şey yok. Baba ta oradan bir tanesi uyanmış. Allah. Lan nasıl vuruyor? Abi o tank geliyor. Lala. Lala. Bes iyi misin oğlum? Bes'e vuruyorlar. Bes dayan oğlum. Ha iyi galiba Bes halletti. Abi o yiyor. Oha oha oha. Lala sakın yeme. Bir tane daha yersen gidersin. Bes oğlum. Oh son anda. Oğlum nereden yiyorsun sen ya? Ha sonunda. Bravo azar yiyeceğiz söyleyeyim. Bir ton laf yiyeceğiz şimdi. Tamam ya tamam söv söv hadi söv rahatla.
Come on, pull yourself together. We're counting on you getting us through this.
Ya geçtik işte ölmedik ya.
Watch yourself. We'll deal with this.
Tankın içinden konuşmak kolay tabi.
Get up front and lead us through. Don't get too far ahead.
Fazla ileri nereye gideceğim zaten. Lan nasıl gördün ya? Abo top bize sıkıyor.
Ben bunun arkasına oturacağım. Bunu tamir ede ede gideceğim. Eşek değilse vurur birazcık bu da. Lan salak. Lan ihmal ihmal diye vuruyorlar bizi. Siz de bir şey yapın lan. Ne işe yaramaz adamlar çıktınız. Bak geri zekalı öyle bekliyor. Her şeyi ben yapayım. Tamam, her şeyi ben yapayım. Okey. Abo. Az kalsın biz de havaya uçuyorduk. Senin o Almancanız gel. Gel. Alman gel. Puştu ya. Sen de bir işe yara lan. Tankla orada duruyorsun mal mal. Sığır.
I need you to watch our back. Bess took a beating on that one. We nearly lost her.
Yo, canım full gayet de.
So according to the map, we should soon be out of these sodding woods. We need to get across this here bridge, and then it shouldn't be much better. Still on the bridge!
Geçeriz ya. Ananı.
Germans, let 'em have it!
Bak ya. Ulan Germanlar. Abo. Bu kendini öldürtecek.
Tamam mı? Bu mu? Yırttık mı? Vallahi yaşıyoruz. Taramalı aslında iyi mi olur ya? Yok ya, bunlar iyi. Pompalı yakandan harcıyor zaten adamları. Ama şuralara bakmakta bir fayda var. Bu mesela neymiş? Yo, aman aman aman, istemem istemem.
There's a bunker on the ridge up ahead.
Tekli sniper'a hiç gerek yok ama taramalı olur.
Help defend those field guns quickly ruin our day. You go in, clear out those guns, we'll move up and finish.
Ha, şimdi burası biraz daha büyük bir yer. Etraf niye parlıyor böyle ya? Efekt yapacağız diye defekt yapmış herifler. Aa, tank da var orada. Oha, headshot yedin, öl lan. Abo o geliyor. Abo kaç. Kaç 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 kaç. Sen içeride misin lan? Allah Allah. Abo o kim sıkıyor bana? Bes, bok yedim Bes. Ben Bes'in yanına gidiyorum. Oğlum bir işe yara, vur lan. Sığır Bes, vur vur bir şey yap. İki tane mi tank var burada?
Ulan bir tane sen sık be, sığır bes. Eli armut topluyor herifin ya. Hah, bir tanesini almış en azından.
Will be more on the way. Look around for anything useful.
Ha, şu içeriden dinamit minamit bir şey alayım ben ya.
Reinforcements pouring in.
Aslında benim şey vardı ya. Bu değil de mesela şuradan. Ne ne? Ha mesela bu. Bu, bu gayet iyi bir şey benim açımdan. Ha, iyi oldu. Nerede o? Lala bırak lan, bırak bırak bırak. Ölüyorduk az kalsın ya. Lan. Sen de üstüne benzin mi döktün bu tankın? Hemen alev alıyor ya dayı. Abo makineli de herif. Onun canını okuyacağım, canına. Ha, okuyamadım çünkü okundu. Hah güzel, o patlamış. Patladı mı la? Bu kadar mı? Bak hala alarm alarm ya. Ya. Bazukam bitti. Şurada bir tane kutu vardı ya. Acaba orada bazuka falan var mıydı? Çok işe yaramaz şeyler de çıkabiliyor çünkü. Dinamit mesela. Dinamit tehlikeli. Yanına nasıl gideyim ben bunların? Ha. Bunu doldurduk. Güzel.
Bak geliyor. Ha. Bunu buradan hallederim ben. Ha. O nereye gidiyor öyle? Abo. Lala sakın vurma. Abo. Vurulma lan, vurulma.
I need you here, son, on the double. Well, that's enough fun and games for a Tuesday.
Oh.
Get in and drive, Edwards.
Of.
Let's
Bayağı gerilimli bölümdü ya.
What a bloody shambles. Get yourself in the driver's seat and get us rolling before the whole German army shows up.
İyi bari geceye kadar ölmemişiz.
Bess, give us a break. Give us a break.
What, Edwards, what?
So she needs new spark plugs.
Check, check how far that village is. Can you see it, son? Can you see the village?
Yes. Yes, I see it.
And what about our tanks? Can you see any of our tanks down there? Edwards?
Yeah. But they're not ours anymore.
Sounds like whatever Bess needs is down in that village.
All right. Let's go, Edwards. Let's go.
Good luck.
Bizim komutan çok gariban bakıyor ya.
Come over here. That tank is going nowhere and he'll be dead by morning. We're fucked.
What's it? You're just gonna abandon the mission, are you?
Don't you get it? Finch, Pritchard, all of us. We've been fucked all along.
If that's who you are, McManus, then just go.
Don't you ever talk to me like that. I've ran more fucking missions than you have had hot dinner, son.
McManus, just fucking go.
Adam bıraktı gitti ha.
Well, so much for we're all in this together.
Neyse artık
All right, find the parts, get the tank running, don't die.
bu kısmını artık bir sonraki bölüme bırakayım ben. Ee, tanka gereken parçaları şu köylerden bulacağız. Geri geleceğiz. Bir sonraki bölümde görüşürüz.